elli dördüncü Dijital Doz'dan herkese merhaba. Ben Ece Bozkaya ve şimdi haberlerimizi görelim.
Oldu mu sence?
Evet, görebiliriz demedim, bu sefer görelim dedim. Bence oldu.
Bu tarafa alacağım o zaman.
Bu seneki Golden Joystick ödülleri sahiplerini buldu. En iyi oyun Dark Souls iki. En iyi oyun platformu Steam. En iyi orijinal oyun DayZ. En iyi online oyun Hearthstone Heroes of Warcraft. En iyi hikaye anlatımı The Last of Us Left Behind. En iyi görsel tasarım Assassin's Creed Black Flag. En iyi multiplayer oyun Battlefield dört. En iyi bağımsız yapım DayZ. En iyi oyun anı The Last of Us Left Behind The Kiss. En iyi el konsolu oyunu Pokemon X and Y. En iyi mobil oyun Hearthstone Heroes of Warcraft. En çok beklenen oyun The Witcher üç Wild Hunt. En iyi topluluk oyuncusu PewDiePie. Yılın oyun stüdyosu Ubisoft Montreal. Yılın en büyük yeniliği Oculus Rift D K iki. Ömür boyu başarı ödülü Hideo Kojima. Bitti. yirmi dört Şubat iki bin on beş tarihinde gelmesi beklenen The Witcher üç Wild Hunt için yeni bir sinematik yayınlandı. Oyun için hazırlanan bu etkileyici video The Witcher üçün neden bu kadar çok beklendiğini kanıtlar nitelikte. X-Files, Buffy the Vampire Slayer, Homeland ve yirmi dört gibi başarılı dizilerin yapımcısı Howard Gordon, Frankenstein'ı modern zamanlara uyarlayacak bir dizi üzerinde çalışıyor. Öldükten sonra daha genç ve güçlü olarak hayata geri döndürülen F B I ajanı Adam Tremble'ın hikayesini anlatacak olan yapım, bir Howard Gordon projesi olarak patlama yapmaya aday olarak gösterilebilir. Outlast'ın geliştiricisi Red Barrel Games'in kurucu ortağı Philip Morin, Outlast ikinin geliştirildiğini açıkladı. Outlast ikinin Outlast'la aynı evrende geçeceğini söyleyen Morin, mekan ve karakterlerin farklı olacağının altını çizdi. Outlast ikinin Mount Massive Asylum'da geçmeyeceği kesin olsa da ilerleyen yıllarda buraya dönmeyi planladıklarını da söylüyor. Yani ekip Outlast'ın başarısından memnun ve serinin geleceğinden umutlu. Xbox One, PlayStation dört ve P C platformlarında aynı anda çıkması planlanan oyunu sabırsızlıkla bekliyoruz. Çıktığı günden bu yana tam on yıl geçen G T A San Andreas onuncu yılına özel olarak H D sürümüyle Xbox üç yüz altmış kullanıcısına sunuldu. Oyunun H D sürümünün P S üç için de gelip gelmeyeceği hakkında henüz bir açıklama yok. Telltale Games'in yeni projesi Game of Thrones'un çıkış tarihi netleşmeye başladı. Oyun hakkında henüz pek fazla bilgi paylaşmayan Telltale Games'in Game of Thrones projesini yılın sonuna doğru yetiştirmesi bekleniyor. Telltale Games çalışanı Laura Perisco'nun Twitter üzerinden yazdıklarıyla açığa çıkan olası çıkış zamanı Game of Thrones hayranlarını oldukça sevindirdi. Bakalım Telltale Games daha önceki projelerindeki başarısını Game of Thrones'ta da sürdürmeyi başarabilecek mi?
Avengers'ın devam filmi Avengers Age of Ultron'un ilk resmi fragmanı yayınlandı. Yayınlanan fragmanda kahramanlarımızın karanlık bir çağa doğru ilerlediğini ve birbirleri arasında çatlaklar oluşmaya başladığını görüyoruz. Chris Evans, Robert Downey Junior, Mark Ruffalo ve Chris Hemsworth'un başrol aldığı filmde Samuel L. Jackson, Scarlett Johansson, Jeremy Renner, Aaron Taylor-Johnson ve Elizabeth Olsen gibi yıldız isimler de yer alıyor. Merakla beklenen film bir Mayıs'ta gösterime girecek. Warner Brothers oyunculara Middle-earth Shadow of Mordor için ücretsiz bir D L C paketi sundu. The Power of Shadow adlı D L C, oyundaki kötü karakterlerden olan Sauron'un Kara Eli olarak oynamamızı sağlıyor ve üç adet de Runes of Power ekliyor. Bu D L C ile birlikte gelecek üç rune ise şunlar: One with Nature, Ascendant ve Elven Grace. One with Nature oyuncuyu zehirli ataklardan koruyacak, Ascendant menzilli saldırılar esnasındaki fokus zamanını ikiye katlayacak ve Elven Grace de düşman saldırılarının hasarını yarıya düşürecek şekilde savunma sağlayacak. Bir diğer D L C haberi de Alien Isolation'dan geliyor. yirmi sekiz Ekim iki bin on dörtten başlayıp iki bin on beşin Mart ayına kadar belirli aralıklarla toplam beş tane D L C gelecek. Corporate Lockdown, Trauma, Safe Haven, Lost Contact ve The Trigger isimlerine sahip olacak D L C'ler, Sevastopol istasyonunda yaşanan olayları farklı bakış açılarıyla anlatacak. D L C'lerin her birinde farklı bir karakterle oynayacağız ve her seferinde yeni bir oyun modunda diğerlerinden farklı bir görevi yerine getirmeye çabalayacağız. Bizlere seride ilk kez bir Templar olarak Assassin avlama imkanı tanıyacak olan Assassin's Creed Rogue için yeni bir oynanış videosu paylaşıldı. bin yedi yüz elli bir yılında Kuzey Amerika'da Fransızlarla Amerikan yerlileri arasındaki kanlı savaşın ortasında Shy Patrick Cormac olarak oynayacağımız oyun seriye getireceği yeni solukla beğeni toplayabilecek mi hep beraber göreceğiz. Beyaz perdede yaşanan, bitmek tükenmek bilmeyen yeniden yapımlar hızla artmaya devam ediyor. Çizgi roman serisiyle gönüllerde taht kuran ve doksan dört yapımı sinema uyarlamasıyla da oldukça beğenilen The Crow bir kez daha sinemaya uyarlanacak. Kadro hakkında resmi açıklamalar olmasa da söylentilere göre filmde başrol oyuncusu olarak Luke Evans'ı izleyeceğiz gibi görünüyor. Steam'in Türk lirasına geçiş yapmasının ardından oyun fiyatlarındaki düşüş biz Türk oyuncuları bir hayli sevindirmişti. Ancak bu düşüşten kısa bir süre sonra bazı oyunlarda yaşanan fiyat artışları oldukça üzücü oldu. Capcom yapımı olan Devil May Cry serisinin fiyatı ciddi bir şekilde artarken iki K Games yapımcılığında piyasaya çıkan oyun fiyatlarının hepsi Euro bazında yeniden şekillendi. Hatta görülen fiyatlandırma listesinde Borderlands Pre-Sequel oyununa en çok para verecek ülke olan biz oluyoruz. Fiyatlar konusunda mahkum olduğumuz bu çaresizlik gerçekten çok üzücü. Dragon Age üç Inquisition için Multiplayer YouTube kanalı üzerinden Türkçe altyazılı olarak izleyebileceğiniz yeni bir oynanış fragmanı yayınlandı. Serinin üçüncü oyunu olacak olan Inquisition yirmi bir Kasım'da P C, P S üç, P S dört, Xbox üç yüz altmış ve Xbox One'da oynanabiliyor olacak. Oyunculara açık ve yaşanan bir dünya sunmaya hazırlanan aksiyon R P G oyunu Dragon Age Inquisition, Dragon Age ikinin yarattığı hayal kırıklığını silip süpürecek gibi görünüyor.
Titanfall'a co-op modu geliyor. dört kişilik bir ekip kurmanıza izin veren Frontier Defense modunda ekibinizle birlikte gelen düşman dalgasına karşı birlikte mücadele vereceksiniz. Ve bu mod bütün haritalarda oynanabilir olacak. Oyuncuların oyundan kopmaması için çalışan geliştirici ekip Respawn'un bu çalışmaları bakalım meyvesini verecek mi? elli dördüncü Dijital Doz bitti. Herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.